Virat, Devyani ve Pulkit'in evlenmesine engel oluyor. Devi ve Pulkit'in evlenme ritüelleri başlar. Devi, Pulkit ile mutlu bir şekilde ateşin etrafında döner. Madhuri, Pulkit'in günler sonra mutlu gördüğünü ve Sai'nin düğünlerini yaparak gerçekten iyi bir iş çıkardığını söyler. Devi ve Pulkit ateşin etrafında yedinci kez dönecekleri sırasında, Virat ekibiyle içeri girer ve bu evliliğin yasalara göre yasa dışı olduğu için gerçekleşemeyeceğini söyler. Devi gerilir. Sai Virat'a doğru yürür ve memur olarak ona yasalara göre nasıl yasa dışı olduğunu sorar. Virat Sai'ye telefonunu kapatıp hain Pulkit'i destekleyerek daha fazla drama yaratmamasını söyler. Pulkit'in arkadaşı, Pulkit'e hain dememesi konusunda Virat'ı uyarır. Virat onu, yasal işlemler için uzak durması konusunda uyarır. Sai Virat'tan bir kez dinlemesini ister. Virat onu susması konusunda uyarır. Devi Virat'ı, Pulkit ile evleneceği için Sai'ye hakaret etmemesi konusunda uyarır. Virat ona, Pulkit'in dolandırıcı olduğunu ve Sanjita Deshpande ile evli olduğunu söyler. Arkadaşı Virat'a, Pulkit'in dürüst bir adam olduğu için yanıldığını söyler. Virat, evli değilse sözde dürüst Pulkit'e sormasını ister. Pulkit Virat'a, Devi ile evli olduğunu ve hayatında ondan başka kimsenin olmadığını, tekrar evlendiğini ve kimsenin kendisini durduramayacağını söyler. Bu sırada Bhavani, Omkar ve Ninad içeri girer ve Pulkit'i tarihin bugün tekerrür edeceği ve Devi ile evlenmesine ve hayatını mahvetmesine izin vermeyeceği konusunda uyarır. Virat, Ninad'a neden buraya geldiklerini, Devi'yi eve getireceğini söyler. Bhavani, Devi'nin ailesi olarak buraya geldiklerini ve onun için endişelendiklerini söyler. Devi, annesinin kötü olduğunu ve kendisi için hiçbir zaman iyi düşünmediğini, bunun yerine kendisini her zaman ağlattığını, Sai'nin kendisini her zaman desteklendiğini ve gözyaşlarını sildiğini söyler ve sonra Virat'a, Pulkit ile evlenmek istediğini ve eğer kendisini mutlu görmek isteyip istemediğini sorar. Virat Devi'ye, onu mutlu görmek istediğini ve bu yüzden Pulkit'i tutuklamaya geldiğini söyler. Devyani Virat'a, ağlayarak ailesinin kendisine ne yaptığını ve ne kadar acı çektiğini bilmediğini söyler. Ninad Devi'ye, onu ağlarken göremediğini ve onu her zaman mutlu görmek istediğini, bu yüzden kimsenin onu çalıştırmayacağı veya cezalandırmayacağı evine dönmesi gerektiğini, ailesinden intikam almak isteyen hain Pulkit ile evlenmemesi gerektiğini söyler. Devi annesinin kendisine sürekli uyku getiren kötü ilaçlar verdiği evine dönmek istemediğini, kocasının evine gidip orada kalacağını söyler.
Sai, Bhavani'ye hayatın herkese hatalarını düzeltme şansı vermediğini, kendisinin bir şansı olduğunu ve Devi ile Pulkit'in düğününü yapıp hatasını düzeltmesi gerektiğini söyler. Virat Sai'yi, daha fazla konuşmaya cesaret etmemesi konusunda onu uyarır, Devi'yi kandırdığı için daha sonra onu cezalandırılacağını, Pulkit'i akıl sağlığı yerinde bir kadını ayartıp onunla evlendiği için tutuklamak için buraya geldiğini ve Pulkit'in zaten evli olduğunu söyler. Pulkit, kendisini nasıl yanlış suçlayabildiğini sorar ve sadece Devi ile evlendiğini ve Devi ile bir olacaklarını ilan edeceğini, kötü niyetli olsaydı neden Devi ile açıkça evleneceğini söyler. Virat ona, Sai'yi nasıl kandırdığını ve Devi'yi buraya getirmeye zorladığını şimdi anladığını, bu yüzden akıl sağlığı yerinde olmayan bir kadınla evlendiği için onu tutuklayacağını söyler. Pulkit, Virat'ın hukuk uzmanı olduğu gibi kendisinin de tıp uzmanı olduğunu ve Devi'nin akıl sağlığının yerinde olduğunu kanıtlayabileceğini, ilaçlarının sağlığını mahvettiğini, bu yüzden Sai'den Devi'ye bunları vermemesini istediğini söyler. Sai olayı hatırlayarak Pulkit'in daha önce bir fizik tedavi uzmanıyla görüştüğünü ve Devi'nin tedavi edilebileceğini söylediğini hatırlar. Pulkit'in arkadaşı, Pulkit'in kızını tedavi ettiğini ve iyi kalpli bir doktor olduğunu söyler. Virat, Pulkit'i tutuklamakta kararlıdır. Pulkit Virat'a kanıt olup olmadığını sorar. Virat, karısının adının Sanjita Deshpande olarak yazılı olduğu üniversite formunu gösterir. Madhuri bunun yanlış olduğunu söyler. Bhavani, Pulkit ile ilişkisi olduğunu iddia eder. Pulkit onu, dindar bir kardeş ilişkisine hakaret etmemesi konusunda uyarır. Virat, Bhavani'den bu meseleye karışmamasını ve kendisi ve ekibinin halletmesine izin vermesini ister ve polis memurlarına Pulkit'i tutuklamalarını emreder. Sai, Pulkit ve Devi'yi korur. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.